Merhaba arkadaşlar, ben Edebiyat Hocası Ahmet Hoca. Geçen haftaki dersimizde sözcük türlerinde kalmıştık. Bu hafta e, sözcük türleriyle devam ediyoruz. Birincisi zamir nedir? Nedir zamir arkadaşlar? Konuşma anında çoğu zaman bütün söyleyeceklerimizi isimleriyle söylemeyiz. Neden söz ettiğimiz belli olduğu için bazı isimler ya da söz öbekleri yerine geçici olarak onların yerini tutan sözcükler kullanırız. İşte isim olmadıkları halde isim gibi kullanılan bu sözcüklere ne diyoruz? Zamir diyoruz. Örneğe geçecek olursak, Selim hediyeyi dün çarşıdan almış. O bunu dün şuradan almış. Birinci cümlede gençler, birinci cümledeki Selim adı yerine ne kullanılmış? O sözcüğü. Hediye adı yerine ne kullanılmış? Bu sözcüğü. Çarşıdan yerine de şuradan almış sözcüğü kullanılmıştır. Cümledeki o, bu, şuradan sözcükleri belirtilen adların yerini tuttuğu için gençler ne görevindedir? Zamir görevindedir. Devam edelim. Zamirler isimlerin yerine tutma biçimlerine göre şu şekillerde gruplandırılır. bir. Kişi zamiri. Şahıs isimlerinin yerine geçen zamirlerdir. Dilimizde üç tekil, üç çoğul kişi bulunduğuna göre altı tane şahıs zamiri var demektir. Bunları şu şekilde gösterebiliriz. Hepinizin de bildiği gibi birinci tekil şahıs ben, ikinci tekil şahıs sen, üçüncü tekil şahıs o, dördüncü tekil, birinci çoğul şahıs biz. Değil mi gençler? Devam edelim. Çoğul ikinci kişi siz, çoğul üçüncü şahıs için de onlar. Yani en baştan başlayacak olursak birinci tekil şahıs ben, ikinci tekil şahıs sen, üçüncü tekil şahıs o, birinci çoğul şahıs biz, ikinci çoğul şahıs siz, üçüncü çoğul şahıs onlar. Örnek: O beni dün aramış. Yarın onlar bize gelmeyi düşünüyor. Bu cümledeki o, ben, onlar, biz sözcükleri kişilerin yerine tuttuğu için nedir? Kişi zamiri olarak kullanılmıştır gençler.
iki. İşaret zamiri. İsimleri yerlerini işaret ederek karşılayan zamirlerdir. Örnek. Bir daha söyleyelim. İsimleri yerlerini işaret ederek karşılayan zamirlerdir. Bunu şunun yanına koy. Ahmet'e onları doğum gününde almışlar. Onu kitaplığa koydum. Burası oradan nasıl gözüküyor? Ötekini bana ver, berikini sen al. Öbürünü şu rafa koyun. Böylesini hiç duymamıştım. Öylelerine güvenme. Gençler gördüğünüz gibi e, isimleri yerlerine işaret ederek ne kullanılmış? Zamir kullanılmış bu örneklerde. Not. Notta bize diyor ki cümlede o, onlar zamirleri kişinin yerini tutarsa kişi zamiri, varlığın yerini tutarsa işaret zamiri olur. Ancak bu, şu, bunlar, şunlar sözcükleri kişilerin yerini tutsa bile işaret zamiridir. Bunları unutmayın. Bunlar önemli gençler. Devam ediyoruz. Onu bir kitap fuarından almıştım. Onu. İşaret ediyor değil mi gençler? Burada ne var? İşaret zamiri vardır. Onunla bir konserde tanışmıştık. Kimle? Onunla. Kişi zamiri değil mi? Birine temsil ediyor burada onunla demek değil mi? Şunları çantana koy. Bak işaret ediyor değil mi gençler? Şunları. Nedir? İşaret zamiri. Şunları tanıyor musun? Bu da gösterme değil mi? İşaret zamiri. üç. Soru zamiri. Nedir soru zamiri? İsimlerin yerlerine soru yoluyla geçen sözcüklerdir. Bu sözcüklerin yerine sorduğu isimler getirilebilir. Örnek: çarşıdan ne aldım? Çarşıdan elma aldım. Çarşıdan ne aldım? Çarşıdan elma aldım. Nerede oturuyorsunuz? Üsküdar'da oturuyorum. Hangisi önce geldi? Şu önce geldi. Yani isimlerin yerlerine soru yoluyla geçen sözcüklerde değil mi gençler soru zamiri? Bu sözcüklerin yerine sorduğu isimler getirilebilir. Örnekte olduğu gibi değil mi? Devam ediyoruz gençler.
Edat nedir? Tek başına bir anlamı olmayan, cümle içinde sözcükler veya söz öbekleri arasında çeşitli anlam ilgisi kuran ve cümleye değişik anlamlar katan sözcüklerdir. Başlıca edatlarımız şunlardır gençler. Gibi, sanki, göre, kadar, için, ile, yalnız, ancak, sade, sadece, tek, bir, üzere, denli, değil, e doğru, e karşı, e karşın, e rağmen, e değin, edek, den dolayı, den başka. Edat konu anlatımı ve edat örneklerine bakacak olursak gençler. Gibiden başlayalım. Dev bir testere gibi sıra dağlar. Buradaki gibi de ne var gençler? Benzerlik var değil mi? Arabadan indiği gibi koştu. Burada ne var? Hızlanma, tezlik anlamı var değil mi gençler? Sami ile yedi gibi buluşacaktık. Buradaki gibi civarında anlamında. Herkesin anlayabileceği gibi anlat. Hani herkesin anlayabileceği biçimde değil mi? Akşam yağmur yağacak gibi. Buradaki gibi de gençler tahmin, olasılık. Öyle değil mi? Devam ediyoruz örneklerimize. Bu sefer ikinci edatımız sanki. Sanki bir hayaletti bulutlar. Buradaki sanki ne demek? Nasıl? Benzerlik var değil mi gençler? Güzel. Sanki bizimle gelecek de inanmama var değil mi burada? Sanki bizimle gelecek de işte şunlar şunlar getirecek, şunlar şunlar götürecek gibi. Burada inanmama var. Hava açacak sanki. Buradaki ne var? Tahmin, olasılık. Diğer edatımız, üçüncü edatımız göre. İlki neydi? Gibi. Sanki, şimdi göre. Bana göre sen haksızsın. Buradaki görede ne var? Bir görecelik var değil mi? Diyor bana göre. Sana göre, ona göre farklı olabilir. Buradaki görecelik. Burası İzmir'e göre daha güzel. Bir karşılaştırma yapılmış değil mi gençler? Ankara'ya göre diyebilir mesela, İzmir'e göre ya da Antalya'ya göre ya da İstanbul'a göre. Burada bir karşılaştırma var. Ayağını yorganına göre uzat. Uygunluk var değil mi gençler? Yorgan, e, ayağını yorganına göre uzat derken onun yapısına, uygunluğuna göre uzatman gerekiyor. Dördüncü edatımız sanki. Sanki bir hayaletti bulutlar. Burada bir benzerlik var değil mi? Evet gençler, biraz önceki örneklerin aynısı bunlar. Bunları geçelim. <clears throat> Devam ediyoruz. İçine geçtik gençler. İçin edatı. Biraz dinlenmek için eve gitti. Buradaki için nedir? Amaç var değil mi? Dinlenmek için, dinlenme amacıyla. Onun için çok çalışkan diyorlar. Onun hakkında demek değil mi buradaki için? Güzel. Eylül onun için hüzünlü demekti. Eylül ona göre değil mi? Görecelik. Hastalandığım için dün gelemedim. Bir sonuç, bir neden, bir sonuç var değil mi? Hastalandığı için. Neden? Hastalandığı için. Neden sonuç ilişkisi var. Hediyeyi annem için aldım. Kimin için? Annem için. Aitlik duygusu var değil mi gençler? Bu eşyalar için kaç para verdin? Buradaki için karşılık anlamında değil mi? Bir değer anlamında. Vatan için canımız feda olsun. Buradaki için vatan uğruna, vatan yolunda. Birkaç gün için Bursa'ya gitmiş. Belli bir süreliğine değil mi gençler? Güzel. Devam ediyoruz. Üzere. Üzere edatı. Akşama gelmek üzere gidebilirsin. Bir şart koşmuş değil mi gençler burada? Ders çalışmak üzere yurda gitmiş. Ders çalışmak için ne? Ders çalışmak amacıyla değil mi gençler? Bir amaç var burada. Karşılaştığımız üzere çalışırız. Karşılaştığımız şekilde tarza değil mi gençler burada? Üzere anlamında. Güneş batmak üzere. Burada bir zaman kavramı var değil mi gençler? Zaman kavramı. Doğru. İhtiyar şu tarafa doğru gitti. Oradaki doğru nedir gençler? Yön değil mi? Şu tarafı işaret ediyorsun. Yönü tarif ediyorsun. Sabaha doğru yağmur başladı. Buradaki de ne anlamında? Zaman anlamında. Karşı. Rüzgara karşı yürüyorduk. Neye karşı? Rüzgara karşı. Bir yön var değil mi gençler? Babam sabaha karşı gelecek. Burada da bir zaman kavramı var. Değil mi? Öyle diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz gençler. Ee, bundan sonra da bağlaça geçelim gençler.
Bağlaç nedir? Tek başına anlamı olmayan aynı görevdeki sözcükleri, söz öbeklerini veya anlamca birbiriyle ilgili cümleleri birbirine bağlayan sözcüklere bağlaç denir. Bağlaç konu anlatımı ve örneklerine geçecek olursak. Ve bağlacına bakalım önce. Eylül ve denizden vazgeçemiyordu. Ne yapmış burada gençler ve? İsimleri birbirine bağlamış değil mi? Buradaki ve isimleri birbirine bağlamış. Yarın akşam sen ve ben burada olmayacağız. Buradaki ve ne yapmış gençler dikkat ederseniz? Zamirleri birbirine bağlamış. Değil mi? Ahmet çalışkan ve dürüst bir insandı. Çalışkan ve dürüstlük nedir? Sıfattır. Yani iki sıfatı burada birbirine bağlamış. Gençler buradaki bizim için önemli olan ve bağlacı, unutmayalım. Yorgun ve üzgün görünüyordu. Burada ne yapmış? İki tane zarfı birbirine ne yapmış? Bağlamış. Çocukluk günlerine ve eski mahallesine özlem duyuyordu. Ne yapmış? Söz öbeklerini birbirine bağlamış. Değil mi? <clears throat> Arkadaşın geldi ve seni sordu. Cümleleri birbirine bağlamış değil mi? Bak burada bir cümle, burada bir cümle. Arkadaşın geldi, seni sordu. Arkadaşın geldi, seni sordu. Araya ve konulmuş. Ve bağlacı ne olmuş? Cümleleri birbirine bağlamıştır. İle ya da le la. Yerine ve yerine ve getiriliyorsa bağlaç, getirilmiyorsa ilgeçtir gençler. Bunları birbirine karıştırmayalım. Annenle baban yarın mutlaka gelsin. Buradaki ne gençler? Bağlaç değil mi? Karde, Kardelen ile Erguvan'ı çok kullanıyordu şiirlerinde. Burada dikkat ederseniz bağlacımız burada değil mi? Güzel. Veya, ya, ya da, yahut, veyahut. Gençler, e, en çok karıştırdığınız öğrencilerin, gençlerin en çok karıştırdığı noktalardan bir, bir tanesi de bu. Mesela bazı öğrenciler soruyor veya birleşik mi yazılır? Ya, ya da birleşik mi ayrı mı yazılır? Yahut veyahut. Bunlar gençler örne- gördüğünüz üzere veya birleşik ya da ayrı veyahut birleşik yazılır. Kesinlikle bunu karıştırmayın. Roman veya şiir okuyunuz.
Mutlaka gelir diyorsun ya, diyorsun ya gelmezse hemen sus ya da dışarı çık. Bana sık sık mektup yaz yahut telefon et. Ders çalış veyahut biraz dinlen. Gençler dikkat ederseniz çoğu birbirinin kopyası gibi birbirinin yerine de kullanılabilir bilen sözcüklerdir değil mi? Bunların hepsi bağlaçtır gençler, karıştırmıyoruz. Yalnız güzel bir ev, yalnız şehre uzak. Ne var? Bir karşılaştırma var değil mi? Uzaklık. Parayı veririm, yalnız yarın getireceksin. Şart var değil mi? Şart, koşul var burada. Ancak akşam size geldim ancak sen yoktun. Ne var? Bir karşıtlık var. Sahile git ancak çok kalma. Bir şart, bir koşul var değil mi gençler? Ama ama edatımıza bak, e, bağlaçımıza bakalım. Eski ama sağlam bir köşktü. Karşıtlık. Denize girebilirsin ama çok açılma. Koşul. Temiz ama çok temiz bir yerdi burası. Pekiştirme. Lakin, e, fakat lakin ne var ki? Sinemaya gittim fakat film bitmişti. Karşıtlık var değil mi? Ceketimi giyebilirsin fakat kirletme. Bir koşul, şart. İşim bitti lakin servis gelmedi. Karşıtlık. Çok zeki ne var ki ders çalışmıyor. Burada bir karşıtlık. D e, e, bağlacı. Bağlaç olan D gençler her zaman, her zaman, her zaman ayrı yazılır. Ayrı yazılır. Bunu lütfen, lütfen karıştırmayın. Ve T, ta şekli yoktur. Bağlaç olan her zaman D, da'dır. <clears throat> Pardon. <clears throat> İlacı içti de ağrısı biraz dindi. Bir neden, bir sonuç var değil mi bu bağlacımızda? Güzel. Devam. O romanı ben de okudum. Buradaki de hangi anlamda gençler? Eşitlik, gibilik. Bunu da mı yapacaktın? Şaşırıyor değil mi? Bunu da mı yapacaktın? Bir şaşırma anlamı var. Sen işe gireceksin de para kazanacaksın da. Ne o söylüyor burada? Bir alay, bir inanmama var değil mi gençler? Akşam gelme de göreyim seni. Buradaki ne? Korkutma, tehdit var değil mi? Bakın dikkat edin gençler. Bağlaç olanların hepsi ayrı yazılıyor. Lütfen bunları birleşik bir şekilde, yapışık bir şekilde yazmayın.
Pilav da pilav ol. Pilav da pilav olmuş hani. Övüyor değil mi? Yani çok güzel olmuş diyor. Bile dahi. O şarkıyı dinlerken ben bile ağladım. Pikniğe öğretmenlerimiz dahi gelecek. Bunların hepsi ne gençler? Bağlaç. Ki bağlacı. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Ne yapmış buradaki ki? Duydum, unutmuşsun gözlerimin rengini. İki tane cümleyi birbirine bağlamıştır. Lale ki bah- baharda açan nadide bir çiçektir. Ne yapmış buradaki ki laleyi açıklamış. Açıklama var. Deniz bugün öyle güzel ki. Ne diyeyim, nerede buradaki ki ne anlamında? Pekiştirme anlamında. İnsan kadar, bu kadar umursamaz olmaz ki. Yakınıyor değil mi? Adam yorulmuş ki izin istiyor. Neden sonuç? Yorulması, izin istemesi neden sonuç değil mi? Gözümü bir açtım ki hastanedeyim. Şaşırma var değil mi? Ders çalış ki sınavı kazanabilesin. Burada bir şart, koşul var. Oysa, oysa ki, halbuki. Oysa sanatçılar halkın içinden olmalıdır. Oysa ki biz seni çok beklemiştik. Çok çalışıyorsunuz. Halbuki dinlenmeniz gerekiyor. Bunlar yine bağlaç arkadaşlar. Madem, madem ki meğer, meğer ki meğerse. Madem küstün, dargındın, neden mendil salladın? Buradaki madem. Madem ki bana inanmıyorsun, anneme sor. Buradaki de bağlaç. Meğer mademdeki ba, e, meğer mademdeki bizi yıllardır oyalıyormuş. Buradaki meğer. Meğer ki olaydan hiç haberi yokmuş. Meğerse okula gitmemiş bugün. Bunlar hepsi nedir gençler? Bunların hepsi bağlaçtır. Öyleyse, çünkü, hatta, o yoksa, ise, yalan söylüyorsun sözlerime, öyleyse ispatla. Uludağ'a gidece gidemeyeceğim çünkü çok işim var. Dün babam geldi, hatta sana selam söyledi. İyi giyin yoksa üşürsün. Ben güzü, o ise baharı severdi. Ne ne bağlacı. Ne gelen var ne giden. Olumsuzluk var değil mi burada? Yani kimse gelmiyor anlamında söylemiş. Ne lale ne gül. Eylül de Eylül. Burada da bir olumsuzluk var değil mi gençler? Onlar istemiyorum diyor.
Ne kızı verir ne dünürü küstürür. Burada ne var? Yine olumsuzluk. Şimdi bir bir bağlacına bakalım. Yeryüzünde bir sen, bir de ben varız. Yeryüzünde bir sen, bir ben varız. Bu da e, bağlaça örnek. Hem hem, gerek gerek, ister ister olsun. Olsun olsun, ya ya. Hem suçlu hem güçlü. Gerek bugün, gerek yarın toplantıya gelebilirsiniz. İster inan, ister inanma. Roman olsun, şiir olsun, ikisini de çok severim. Ya burada bekle ya eve git. Bunların hepsi nedir gençler? Bağlaçtır değil mi? Devam ediyoruz. Ünlem. Nedir ünlem gençler? Sevinme, coşma, kızma, acıma, şaşma, korkma gibi duyguları anlatan, seslenme, buyruk, buyruk gibi durumları bildiren ya da doğa seslerini yansıtan sözlerdir. Örnek: Vah vah dedi doktor. Of Allah'ım of. Ah o kadrini bilmediğim günler. Yol verin adalar, yâre kavuşayım. Aman geç kalmayın. Ay ne güzel. Bıktım be. Bakın gençler, söyleme tarzımı fark ederseniz hepsini ünlem şeklinde söyledim. Burada ne var? Sevinme, coşma, kızma, acıma, şaşma, korkma var değil mi? Hepsi ünlem örneğidir. Bravo. Çok güzel konuştun. E sus artık. Burada da bir ne var? Ünlem var. Eh, başa gelen çekilir. Elveda ey güzel gençliği. Bunların hepsini örnek olarak verebiliriz. Eyvah, otobüsü kaçırdık. Hey gidi günler. Oh, dünya varmış be. Uf, elim iğneye battı. Bunların hepsi gençler bağlaç örneği. Dikkat ederseniz arkalarında hep, sonlarında hep bağlaç, e, ünlem, e, ünlem var gençler. Özür diliyorum, bağlaç değil. Bunların hepsi ünlem. İşaretlerden de belli olduğu gibi. Yukarıda koyu renkle belirtilen kelimeler cümle içerisinde ünlem görevi görmektedirler. Not: Ünlemler bazen cümle içinde değişik görevlerde kullanılabilir, e, kullanılabilirler. Örnek: Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Ad olarak kullanılmış değil mi? Amansız bir hastalığa yakalanmıştı. Bu da sıfat anlamında gençler. Evet, konumuz e, burada bitti arkadaşlar. Gelecek ders devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.